Nijerya'nın kuzeybatısındaki Zamfara'nın kurak ve ıssız dağlarında, sarrel kumlarının unutulmuş köylerle karıştığı yerde eski bir muamma yaşıyor. Sırtlan Adam kabilesi. Yüzyıllar boyunca dış dünyadan uzakta olan bu topluluk, dünyanın en acımasız ortamlarından birinde hayatta kaldı ve bugüne kadar insanlığın en etkileyici geleneklerinden birini korudu. Gezegendeki en vahşi ve korkulan yaratıklardan bazılarıyla etkileşime girmek ve hatta onları sevmek. Yaşadıkları bölgeye ulaşmak zordur ve sarp dağlarda kaybolan tozlu yollarla yakın ölüm oranıdır. Şiddetli kum fırtınaları ve en tehlikeli vahşi yaşamın yanı sıra gündüzleri 45 dereceyi aşabilen sıcaklıklar ve dondurucu geceler ile aşırı iklim bölgeyi dünyanın en yaşanılmaz yerlerinden biri haline getiriyor. Sadece en güçlü ve en uyumlu olanlar hayatta kalabilir. Kabile nesiller boyu süren, izolasyon ve adaptasyonla şekillenen bedenleri, kendi çevreleri tarafından yontulmuş gibi görünen erkek ve kadınlarının görünüşüyle dikkat çekiyor. Ancak gerçekten dikkat çeken sadece görünüşleri değil, aynı zamanda benzersiz yaşam biçimleridir. Şehirlerde ve köylerde yürüyen sırtlan adamlar, eğitimli maymunların yanı sıra evcil hayvanlarmış gibi kalın zincirlerle bağlanmış sırtlanların yanında yürüyerek performanslarla geçimlerini sağlarlar. Sansürsüzden yeni bir videoda gezegendeki en izole ve şaşırtıcı kabilelerden biri olan Gadawancura'nın sırlarını ve gizemlerini keşfetme fırsatına sahip olacaksınız. Bu atalardan kalma etnik kökenin onlara yaralanmalara karşı bağışıklık kazandıran, asırlık gelenekleri sürdürmelerine ve dünyanın en tehlikeli bölgelerinden birinde hayatta kalmalarına olanak tanıyan gizli otlar, merhemler ve mistik ritüellerin bir kombinasyonunu kullandığına inanılıyor. Bizi izlemeye devam edin ve bu kaçırılmayacak videoyu kaçırmayın. Yakında gezegendeki en sıra dışı kabilelerden biriyle tanışacaksınız. Yolculuğumuz bölgenin ticari kalbi olarak da bilinen Nijerya'nın kuzeyindeki en büyük şehirlerden biri olan Kano'nun sokaklarında başlıyor. Orada benzersiz ve gizemli bir topluluk yaşıyor. Gwanjura daha çok sırtlan adamlar olarak bilinir. Batı Afrika'da bir ticaret ve kültür merkezi olarak zengin tarihine sahip olan Kano, aynı zamanda dünyanın en sıra dışı gösterilerinden birinin başlangıç noktasıdır.
Oradan Gwanjura daha da uzak ve zorlu bölgelere geçerek kurak Zamfara dağlarına ve Sarrel'in diğer bölgelerine yerleşir. Bu topraklar gündüzleri kavurucu sıcaklıklar ve geceleri aşırı soğuk ile misafirperver ve ölümcüldür. Sarp, dağların ve izole köylerin arasından geçen tozlu yollar ile arazi zorludur. Bölgede zorluk yaratan sadece iklim ve arazi değil, aynı zamanda sırtlanlar, zehirli ve akrepler gibi vahşi hayvanların varlığıdır. Buna ek olarak sıtma ve sarı humma gibi endemik hastalıklar yerel nüfusu sürekli olarak tehdit etmektedir. Bu bölgelerde yaşamak sadece zor değil, aynı zamanda tehlikelidir. Sosyal ve politik meselelerle daha da kötüleşen güvensizlik çevreyi daha da riskli hale getiriyor. Gadawancura'nın birçok üyesi çevredeki topluluklar tarafından zulüm görüyor ve marjinalleştiriliyor. Birçokları için büyücülük veya doğaüstü ritüellere benzeyen olağandışı uygulamaları nedeniyle korku ve şüpheyle görülüyor. Gwanjura'ya ilk kez rastlayan herkes muhtemelen bir hayranlık ve hatta korku tepkisi verecektir. Çünkü zincirlenmiş sırtlanların, vücutlarına sarılmış yılanların ve eğitimli maymunların yanında yürüyen adamların sahnesi etkili ve gerçeküstüdür. Bu görüntü paralel bir evrenden çıkmış gibi görünüyor ama aslında yüzyıllarca süren geleneğin, becerinin ve hayvan dünyasının derin bilgisinin sonucudur. Gadavura, yaşam biçimlerini yeniden keşfetmelerine ve son derece düşmanca bir ortamda hayatta kalmalarını sağlamak için efsanelere güvenmelerine neden olan muazzam zorluklarla karşı karşıyadır. Belirli yerlere yerleşmeseler de varlıkları Nijerya'nın çeşitli bölgelerinde işaretlenmiştir. Ülkenin en ikonik yerlerinden biri, başkent Abuja'nın kuzeyinde bulunan etkileyici bir monolit olan Zuma Kayası'dır. Abuja geçidi olarak da bilinen Zuma Kayası çevresinden yaklaşık 300 metre yükselir ve gezegendeki en büyük kaya oluşumlarından biri olarak kabul edilir. Sırtlan adamlar, Batı Afrika'daki en büyük ve en eski etnik gruplardan biri olan Ra halkına aittir. Nijerya, Nijer ve diğer komşu ülkelere yayılmış bir varlığa sahip olan Ra, tüccar, çiftçi ve zanaatkar olarak yaptıkları çalışmalarla tanınır. Yüzyıllar öncesine dayanan kültürü, nesilden nesile aktarılan hikayeler, efsaneler ve şarkılarla aktarılan zengin bir sözlü geleneğe derinden kök salmıştır.
Göçebe yaşam ve zorlu ortamlara uyum sağlama yeteneği, Ra'yı çok az grubun eşleştirebileceği becerilere sahip, esnek ve çeşitliliğe sahip bir topluluk haline getirdi. Bu kültür içinde Gadavan Cura ayrı bir alt grup oluşturur. Vahşi hayvanlarla olan ilişkileri onları Ra halkının diğer üyelerinden ayırır ve bu da onlara toplumlarında genellikle tartışmalı olsa da benzersiz bir yer verir. Sırtlanları ve diğer vahşi hayvanları evcilleştirme uygulamasının kökenleri, Batı Afrika'nın geleneksel hikaye anlatıcıları olan griotlara dayanmaktadır. Bu sanatçılar köyleri ve şehirleri gezdiler, hikayeler anlattılar, şarkılar söylediler ve performanslarıyla kalabalıkları büyülediler. Zamanla bazı griotlar vahşi hayvanları performanslarına dahil etmeye başladılar ve canavar adamlar olarak bilinen şeyi yarattılar. Gadavancura bu geleneği miras aldı ve gezici yaşam tarzlarında mükemmelleştirdi. Köy köy dolaşarak sırtlanlar, pitonlar ve babunlarla gösteriler yapıyorlar. Bu da onların yoldaşları ve çalışma enstrümanları olarak hareket ediyor. Birçokları için bu manzara ürkütücü olabilir, ancak onlar için bu bir beceri, cesaret ve ruhsal bağlantı testidir. Bu uygulamanın arkasındaki gerçek, anlaşılmayı hak eden sırlarla birlikte büyüleyici ve karmaşıktır. Sırtlanların evcilleştirilmesi kaba kuvvetle değil, sabır ve derin bilgiyle sağlanır. Süreç genellikle sırtlanlar hala yavru olduğunda başlar ve Gadacura bir bağ oluşturmak için onları erken yaşlardan itibaren büyütür ve besler. Bununla birlikte hayal etmesi kolay olduğu için sırtlanlar vahşi doğalarını asla kaybetmezler. Bu da her durumda nasıl tepki vereceklerini tahmin etmeyi imkansız hale getirir. Bu yaratıkları kontrol etmek, otorite ve saygı arasında hassas bir denge gerektirir ve herhangi bir hata ölümcül olabilir. Ne yazık ki trajedilere yol açan bir gerçek. Gadacura, sırtlanlara ek olarak performanslarının bir parçası olan piton yılanlarını ve babunları da eğitiyor. Bu hayvanların her biri derin bir manevi sembolizm taşır. Sırtlanlar gücü ve korumayı temsil eder, bilgelik ve mistik güçle ilişkilendirilirken babunlar zekayı ve kurnazlığı sembolize eder. Bu erkek ve kadınların etkileyici yeteneklerine rağmen Gadacura toplumun sınırlarında yaşıyor ve özellikle büyük şehirlerde genellikle dışlanmış, büyücü veya suçlu olarak görülüyor. Bununla birlikte voodoo ritüelleri ve madde kullanımını içeren hikayeler tarafından körüklenenler gibi mitlerden ve olası abartılardan uzak olan Gadacura'nın yaşam tarzı, gereklilik ve kültürel mirasın sonucudur.
Uygulamaları hakkında ayrıntılara girmeden önce bu topluluğun günlük yaşamının bazı yönlerini bilmek önemlidir. Hem erkekler hem de kadınlar sadece geleneklerini değil, aynı zamanda bedenlerini ve görünümlerini de şekillendiren ve onlara belirli, neredeyse vahşi ve ilkel bir güzellik veren son derece talepkar bir yaşam tarzını paylaşırlar. Sırtlan erkekleri, sırtlanları ve diğer vahşi yaşamı evcilleştirmedeki önemli rolleriyle tanınırlar. Köyler arasındaki sürekli hareketin ve tehlikeli hayvanları kontrol etme ihtiyacının vücutlarını şekillendirmeye dönüştüğü fiziksel ve göçebe bir yaşam sürüyorlar. Bu yoğun aktivite rutini ortamın sertliğinden etkilenmiş gibi görünen bir görünüm yaratır. Sağlam kaslar, güneşten derinden bronzlaşmış cilt ve delici bakışlar. Hem hayran olunan hem de korkulan bu erkekler geleneklerinin gizemine mükemmel bir şekilde uyan ham, neredeyse atalardan kalma bir erkekliğe sahiptir. Bu erkeklik gücünü ve cesaretini temsil eden bir eylem olan sırtlanları evcilleştirme geleneği ile pekiştirilir. Gada Van Cura'nın kadınları seyahat performansları sırasında daha az görünür olsalar da topluluk içindeki rolleri çok önemlidir. Efsanelerin korunmasından ve sözlü olarak aktarılmasından, şifalı bitkilerin kullanımından ve koruma ritüellerinden sorumlu olan aile geleneklerinin koruyucularıdır. Bu kadınların yaşam tarzı aynı zamanda onlara kendi güzelliklerini de veriyor. Düşmanca bir ortamda hayatta kalma ihtiyacıyla şekillenen güçlü ve çevik bedenler ve çevrelerindeki manzaranın sertliğiyle tezat oluşturan ince özellikler. Karakterleri sağlam ve dayanıklıdır, erkeklere yolculuklarında eşlik eder ve genç hayvanlara bakar. Bu gerçeklik onlara topluluk içinde sırtlan kadınları unvanını verir. Gadavan Cura'da erkeklerin birden fazla eşe sahip olmasına izin verilir ve bu ilişkiler her eşin hane içinde belirli sorumlulukları olacak şekilde düzenlenir. İlk bakışta bu katı bir gelenek gibi görünse de pratikte bu aile yapıları toplumun verimli işleyişi için kritik öneme sahiptir ve her üyenin net bir role sahip olmasını sağlar. Ancak en ilginç olanı çok eşli doğalarına rağmen romantik aşk ve fiziksel çekicilik Gvancura evliliklerinde büyük önem taşır. Gerçekte sendikalar sadece aile düzenlemelerine değil, aynı zamanda bir eş kazanmak için gücünü, cesaretini ve hayvanlarla olan el becerisini göstermesi gereken erkeğin niteliklerine ve yeteneklerine de bağlıdır. Bu özellikler ailenin hayatta kalmasını sağlamak için gerekli olarak görülüyor ve Gadavan Cura'nın sosyal bağlamında cesaret ve yeterliliğin önemini pekiştiriyor.
Gadawancura topluluğunun genetiğinin incelenmesi çeşitli spekülasyonlara yol açmıştır. Bazı araştırmacılar uzun süreli izolasyonun ve kurak çevreye aşırı adaptasyonun ayırt edici fiziksel özelliklerin gelişmesine katkıda bulunduğuna inanmaktadır. Kaslı cisimler, yerel hastalıklara karşı olağanüstü direnç ve sessiz ama otoriter bir kişilik. Bu bireyleri çevreleyen gizem havası, kanlarının manevi atalar tarafından kutsandığını iddia eden efsaneler tarafından körüklenir. Bu da onlara insanüstü dayanıklılık ve başkaları için ölümlü olacak hayvanlarla yaşama yeteneği verir. Birçoğu bu yeteneği, vahşi hayvanların evcilleştirilmesinin arkasındaki güç olduğu söylenen olası kara büyü uygulamasıyla ilişkilendirir. Gadawancura için bu hayvanların evcilleştirilmesi sadece bir gelenek veya kültürel bir miras değil, aynı zamanda ekonomik fırsatların son derece sınırlı olduğu bir bölgede hayatta kalmayı sağlamanın etkili bir yoludur. Örneğin Kano gibi şehirlerde sırtlanları ve diğer vahşi ve tehlikeli hayvanlarla sokaklarda dolaşıyorlar, genellikle bağlanmış ve hatta ağızları tıkanmış durumdalar. Etçil hayvanlar olan ve doğası gereği vahşi olan sırtlanlar, korkunç kahkahaları andıran gece ulumalarıyla tanınırlar. Afrika savanasındaki acımasız antilop, antilop ve yılan avcıları olarak ünlerine rağmen Gadawancura onları evcilleştirmeyi ve kentsel yaşama entegre etmeyi başardı ve onlara evcil hayvanlarmış gibi davrandı. Sırtlanların varlığı Gadawancura'nın günlük yaşamına o kadar gömülüdür ki, bu topluluğun evlerinde yaşarlar, ailelerinin ve sosyal yaşamlarının ayrılmaz bir parçası haline gelirler. Buna ek olarak sırtlanlar halka açık bir cazibe merkezi olarak sunuldukları halka açık teşhirlerde kullanılır. Popüler bir inanış, sırtlanların tükürük ve dışkılarının iyileştirici özelliklere sahip olduğunu ve bu sıvıların ev ilaçlarında kullanıldığını ve bu kabilenin ticaretine ve yaşam tarzına yeni bir boyut kattığını belirtir. Birçokları için bu gösteri olağanüstü görünüyor ancak aynı zamanda ana gelir kaynağı. Gadawancura, kendilerine ilahi koruma sağladığına inandıkları geleneksel kıyafetler içinde giyinir ve sırtlanlarla zarar görmeden etkileşime girmelerine olanak tanır. Kano sokaklarındaki her performans, ekonomik açıdan zorlu bir bölgede önemli bir miktarı temsil eden 20 ila 80 naira üretebilir.
Performansların yanı sıra Gadawancura'yı çevreleyen en büyüleyici inançlardan biri de gizli muska ve bitkilerin kullanılmasıdır. Bu topluluğun üyeleri tarafından gerçekleştirilen merhemlerin ve ritüellerin onları vahşi hayvanların ısırıklarına ve saldırılarına karşı bağışık hale getirdiği söyleniyor. Bu iddialar bilimsel doğrulamadan yoksun olsa da bu topluluğu çevreleyen gizemi ve saygıyı körüklüyorlar. Bu nedenle Gadawancura'nın hayvanların evcilleştirilmesine yardımcı olan gizli güçlere sahip olduğuna inananlar var. Kara büyü ve okült ile ilgili uygulamalar bölge kültüründe derinden kök salmış olduğundan bu inançlar temelsiz değildir. Gadawancura'yı çevreleyen gizem havası, komşu Benin ve Togo'da ortaya çıkan bir tür kara büyü olan voodoo geleneklerinin etkisiyle daha da yoğunlaşıyor. Ezoterik ritüelleri ve güçlü kültürel etkisiyle tanınan voodoo'nun kökleri Gine Körfezi bölgesine dayanmaktadır ve Batı Afrika'ya yayılmıştır. Benin ve Togo'da voodoo geleneksel inançlarla yakından iç içedir ve nüfuslarının günlük gerçekliğini değiştirmeye veya şekillendirmeye çalışan ritüellerde kendini gösterir. Nijerya'nın kuzey bölgesinin ruhsal uygulamaları ile sihir arasındaki ilişki, birçok kişinin büyücülerin ve şamanların güçlerini güçlü maneviyat biçimleriyle ilişkilendirmesinin nedenlerinden biridir. Hristiyanlık ve İslam ülkedeki ana dinler olmasına rağmen voodoo gibi geleneksel Afrika inançları ve ritüelleri, özellikle atalarının uygulamalarını koruyan etnik gruplar arasında güçlü bir varlığını sürdürmektedir. Bu büyü biçimleri geleneksel Afrika dinleriyle yakından bağlantılıdır ve çoğunluğu temsil etmeseler de bazı bölgelerde büyük etkiye sahiptirler. Yerel kabileler birçok kültürde genellikle tehlikeli ve kötü yaratıklar olarak görülen sırtlanlar gibi vahşi hayvanların evcilleştirilmesini kolaylaştırmak için iksir, ilaç ve sakinleştiricinin bir kombinasyonunu kullanır. Bununla birlikte Gadawancura, bu korkulan hayvanları evcilleştirilmiş arkadaşlara dönüştürmeyi başardı ve onların küresel algılarına meydan okudu. Nijerya'nın 250'den fazla farklı gruba sahip etnik çeşitliliği, birçoğu ritüellerinin benzersizliği nedeniyle tartışmalara neden olan bu çeşitli geleneklere katkıda bulunuyor. Bu bağlamda Gadawancura topluluğu büyüleyen ve hatta bazıları için hayrete düşüren uygulamalarıyla öne çıkıyor. Bu olağanüstü ritüeller ve gelenekleri sorular ve büyük bir merak yaratır. Ve sen sırtlan erkekleri ve kadınları hakkında ne düşünüyorsun? Evcil hayvan olarak bir sırtlanınız olur mu?
Bu kültürün en çok hangi yönleri dikkatinizi çekti? Fikrinizi bizimle paylaşın. Katılımınız size her hafta ilginç içerikler sunmaya devam etmemize yardımcı oluyor. Hızlı, kolay ve bizim için çok önemli. Çok teşekkür ediyoruz. Sırtlan adamların ülkesini daha iyi tanımak isteyenler için dikkate alınması gereken önemli bir husus güvenliktir. Nijerya'daki güvenlik durumu bölgeye bağlı olarak büyük ölçüde değişebilir. Kano ve Lagos gibi büyük şehirler ziyaretçiler için göreceli güvenlik sunarken diğer bölgeler daha ciddi zorluklarla karşı karşıyadır. 2023 Küresel Barış Endeksi Nijerya'yı 138 ülke arasında 163. sırada yer alıyor ve bu da ülkenin bazı risk seviyelerine sahip olduğunu gösteriyor. Bu nedenle dikkatli olmak ve herhangi bir geziyi iyi planlamak çok önemlidir. En tehlikeli yerlerden biri, söylentilere göre Gada Vanjura'nın geçici barınak bulduğu Makoko'nun yüzen bölgesidir. Mistik ve tehlikeli atmosferiyle tanınan bu yerlerde Gada Vanjura hayaletler gibi hareket eder, hükümetin varlığının neredeyse hiç olmadığı derme çatma pazarlarda veya nehir kenarındaki topluluklarda ortaya çıkar. Genellikle zincirlenmiş ve eğitilmiş hayvanları, basit seyahat arkadaşlarından veya bir gösterinin unsurlarından daha fazlasıdır. Hem korku hem de hayranlık uyandıran eski ve karanlık bir gücün sembolleridir. Mako gibi bu yerleşimlerin de resmi olarak tanınması yoktur ve kendilerini koruyabilecekleri alanlar olarak işlev görürler. Ancak bu yerleri özellikle tehlikeli kılan insan varlığıdır. Silahlı çeteler, kaçakçılar ve yerel batıl inançlar iç içe geçerek sırtlan adamların temkinli bir şekilde yürüdüğü, hayvanlarının uyandırdığı saygı ve huşu ile korunan kanunsuz bir bölge yaratır. Macoco, Nijerya'daki Lagos Lagünü'nün kıyısında yer alan Afrika'nın en büyük yüzen yerleşim yeridir. Genellikle Afrika'nın Venedik'i olarak adlandırılan kökeni Benin'den göç eden Egum halkının yaşadığı basit bir balıkçı köyü olduğu 10. yüzyıla kadar uzanır. Zamanla topluluk insan yaratıcılığının bir sembolü haline geldi, aynı zamanda aşırı yoksulluk ve hükümet ihmalinin de sembolü haline geldi. Romantik Venedik'in aksine Macoco'da yaşam, bambu kazıklar üzerine kurulmuş, ahşap ve çinko levhalardan yapılmış evlerle kirli ve durgun sularda ortaya çıkar. Yerel ekonomi ağırlıklı olarak zanaat balıkçılığına ve yüzen çadır olarak kullanılan kanolarda faaliyet gösteren küçük işletmelere odaklanmaktadır. Nijerya hükümeti Macoco'yu resmi olarak tanımadığı ve yaklaşık 21.050 sakinini temel haklara erişimden mahrum bıraktığı için anlaşma yasal bir boşlukla karşı karşıya.
Eğitim, sağlık veya temiz su gibi temel hizmetler olmadan bölgenin altyapısı neredeyse yok denecek kadar azdır. Mevcut tek yardım STK'lar ve dini gruplar tarafından işletilen derme çatma okullardan ve kliniklerden geliyor. Hükümet kontrolünün olmaması, Makoko'yu çetelerin, mafyaların ve suç örgütlerinin herhangi bir ceza almadan sokakları kontrol ettiği kanunsuz bir bölge haline getirdi. Bu şiddet, sömürü ve çatışma zemininde günlük yaşam hem büyüleyici hem de tehlikeli hale geliyor. Söylentiler aşırı yoksulluktan veya sosyal zulümden sığınmak isteyen Gadawancura'nın bazı üyelerinin bu bölgelerin sunduğu kaos ve anonimlikten yararlanarak Makoko'ya benzer bölgelerde sığınak bulmuş olabileceğini gösteriyor. Dış dünyanın kurallarının uygulanmadığı bu nehir kenarındaki yerleşimlerde sırtlanlar sadece hayvanlarını değil, aynı zamanda toplumun kenarlarına empoze etmeyi başardıkları mistisizmi, gelenekleri ve saygıyı da alarak seyahat gösterilerine devam edebilirler. Umarım gezegendeki en büyüleyici ve sıra dışı kabilelerden biri olan sırtlan erkekler ve kadınlar hakkında daha fazla şey öğrenmekten keyif almışsınızdır. Her hafta yayınladığımız harika videoları kaçırmamak için sansürsüze abone olmayı unutmayın. Ve elbette gezegenimizi benzersiz kılan harikaları ve gizemleri keşfetmeye devam etmek için bir sonraki videoyu izlemeye devam edin. Üzerine tıklayın, seveceksiniz.